Bu videomuzda BMBC LP300 serisi motor sürücünün maksimum ve minimum frekans parametrelerini anlatacağım. Öncelikle programın içerisine geliyoruz. P0113 parametresi cihazın maksimum frekansıdır. Burada maksimum istediğimiz frekansı ayarlamamız gerekiyor. Ben 55 olarak ayarladım. P0115 parametresi cihazın frekans üst limitidir. Buradan yine 55 olarak ayarladım. Enter diyerek kaydettim. P0111 parametresi cihazın tuş takımında gözüken maksimum referans frekanstır. Yani start verildiği zaman direktmen bu herze gelir. Pot ile veya terminalden ayarladığımız yere göre arttırılıp ve azaltılır. Ben yine bunu 55 yapmak istiyorum. P0117 ise düşük frekans limitidir. Ben 30 olmasını istiyorum. Start veriyorum. Pot sonunda 55 Hz'e kadar çıktı. Şimdi kısıyorum. Butonda 30'dan aşağı inmiş gibi görünüyor ama 30'dan aşağı inmiyor. Basılı tutuyorum. Bıraktığım anda geri 30'a geliyor.